Yalancı dolma. Adı üstünde, tıpkı sahte reçeteler gibi. Dıştan bakınca dolu görünür ama aslı yalandır. Malzemesi boldur, vicdanı yoktur. İçine et koymayacaksın. Et pahalıdır, vatandaş alamaz. Sen içine pirinci, soğanı dolduracaksın. Maksat dolu görünsün. Tıpkı o poşet poşet çöpe atılan ilaç kutuları gibi. Sonra saracaksın. Sıkı sıkı saracaksın ha. İçindekini kimse görmesin. Yaz doktorum yaz der gibi kalem gibi saracaksın. İnce işçilik ister bu yalanlar. Tencereye dizeceksin. Üstüne de ağır bir taş veya tabak koyacaksın. Neden? Yalanlar su yüzüne çıkmasın diye. Bastıracaksın ki dağılmasın düzen. Pişince üstüne limonu sıkacaksın. Ekşiletsin biraz. Vatandaşın suratı gibi ekşisin. İlacım nerede diyen teyzenin yüzü gibi. İşte yalancı dolma. Adı dolma, aslı yalan. Reçetesi sahte ama tadı neyse. Afiyetler olsun.